Olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben Türkiye'deki bu gelişmelerin hele ki e, Bahçeli'yi Millet Meclisi'nde DEM Parti ile e, milletvekili dağılımına göre yan yana olması gerekirken araya Saadet Partisi'ni e, alacak şekilde başka yere kural değiştirdi. Oturduğu pozisyondan her gün sabahtan akşama kadar DEM Parti kapatılmalıdır, bunlara yapılan yardım kesilmelidir, maaşları verilmesin denecek noktadan bir günde farklı bir noktaya getirenin de kişisel bir mesele olmadığını, hmm. bunun uluslararası konjonktürden bağımlı olmadığını, ben biraz önce e, Bahçeli'nin sözlerini de e, Türkiye siyasetiyle e, tamamen yüzde yüz bağlı olmadığını, uluslararası ayağının olduğunu söylüyorum. Bunu göreceğiz hep beraber. Bu konuda yani daha önceki söylemlerinde yanılmadım. Bu kesinlikle Bahçeli'nin İmamoğlu'nun tutuklu süreciyle ilgili yaptığı açıklamanın ya da bir e, hatırlatmanın e, Türk siyasetiyle veya Türkiye konjonktürüyle tamamen değil, bunun bir uluslararası ayağının olduğunu tekrar tekrar iddia ediyorum. Yani Batı'da değişen bir e, değişmeye yüz tutan bir iklimin de bu süreçle ilgili olduğunu ve bunun Suriye politikasında verilen bazı sözlerin yerine getirilmeyişi, Kıbrıs meselesiyle ilgili de bağlantıların olabileceğiyle ilgili o hükümete sorduğum soruların içerisinde bunların da olduğunu düşünüyorum. Tabii çok açık bazı şeyleri ifade edemeyişimiz elimizde yeterince done ve veri olmayışından hareket ediyor ama birileri de bunları söylemeli, birileri ortaya bir şeyler konuşmalı ki onlar da muhatapları da bu konuyu açıklasınlar. Çünkü hep Türkiye'de siyaset maalesef bu şekilde gizli kapaklı, gizli ajanda şeklinde yürüdü. Bir önceki çözüm sürecinin başarısızlığa uğramasının en büyük sebebi kapalı kapılar ardında yürütülmesiydi. Ee, biz dedik ki o dönemde gelin bunu toplum beraber tartışalım medyasıyla, akademisyeniyle, halkın bizzat kendisiyle, millet meclisiyle. Ama biz o sürece ne millet meclisinde ne de siyasi parti olarak dahil edilmedik. İşte hendeklerde bitti. sekiz yüz vatan evladına neden oldu. Ve dolayısıyla işte belki Selahattin Demirtaş da o sürecinde başkan seni yaptırmayacağız dediği için bugün bedelini ödüyor. Şimdi bugün de benzer bir başarısızlığa uğramak için bu süreçleri biraz açık ve şeffaf tartışmak lazım. Ben bu sürecin tekrar başladığım noktaya döneyim. Kişilerle bağlı olduğunu düşünmüyorum. Ne Bahçeli ile ne Sayın Erdoğan'la ne de şu anda rahatsız olan Sırrı Süreyya Önder ya da DEM Partisi ile.
DEM Partili de.
Bu süreç çünkü e, tamamen Türkiye'nin şartlarından e, planlanmış, projelendirilmiş bir süreç değil. Bu bir kısmı dışarıdan dayatılmış bir süreç. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Halbuki biz bunu böyle yapmak yerine bu problemimiz var mı? Var. Yıllardır söylüyoruz, söylüyoruz. Gelin bu problemimizi kendi işimizde kendimiz çözelim.
Keşke yapsaydık. Bu ülkenin ana unsurları olarak Cumhuriyeti hem ilan eden, devleti kuran hem de doğrudan e, cephelerde beraber savaşan tüm e, Anadolu insanları olarak hep beraber kendi sorunlarımızı kendimiz çıkıp keşke çözseydik ama birileri dayattı bu işi. Bu işin de kesinlikle Orta Doğu politikasından bağımsız değil. Yani bunu bir kere kabul edelim. E, meselenin e, A B D-İsrail ekseninde bir de Kürt e, parçası var. Özellikle İran'a yapılacak olan operasyon veya Suriye içerisindeki yeni durumla ilgili Kürtler önemli bir yer elde ediyorlar. Ve bu Kürtlerin e, oradaki mevcudiyeti, bulundukları pozisyon Türkiye'de de bir yeni bir Kürt siyaseti açılımına ihtiyaç e, gerektiriyordu. Bunlar e, planlandı, söylendi, projelendirildi ve daha sonra buralara geldik. Yani bunu e, bir şey Türkiye için konuşurken veya e, planlarken Suriye'yi hiçbir zaman akıldan çıkarmamak lazım. Bugün Suriye'de olan hiçbir şey e, anlatıldığı gibi değil. Mesela A B D oradan çıkmıyor kardeşim. A B D sadece yer değiştiriyor. Yani daha önceki bulunduğu pozisyondan farklı pozisyona geçiyor. Bunu da özellikle İsrail'i e, oradaki pozisyonuna göre yer değiştirdiğini özellikle söylemek isterim. E, Kürtler mesela işte Hakan Fidan diyor ki şimdi baktım e, efendim Y, Y P G P Y D şeye entegre olsun. E, efendim Suriye yönetimine entegre olsun. Sen şunu diyebiliyor musun? P Y D bölgesi, Y P G bölgesi Türkiye'ye entegre olsun. Bizim orada iddiamız yok muydu? Musul, Kerkük zamanında Mus e, Misak-ı Milli'nin içinde değil miydi? Sen Türkiye'nin Dışişleri Bakanı olarak eğer ki aynı koşulları, yani Suriye'ye tanıdığın koşulları, bana koşullar aynı şekilde olacak şekilde oraya entegre değil de gel bana entegre olsun diyebiliyor musun? Diyorsan ben sana Türkiye'nin Dışişleri Bakanısın, e, yerli ve milli derim sana. Mesela bunu demiyorsun ama birileri adına diyorsun ki şeye entegre olsun. E, Suriye yönetimine entegre olsun. Kimin adına diyorsun bunu? Mesela ahkam kesen, efendim şunu bırak bunu bırak diye sağda solda Suriye içerisindeki Kürtlerle ilgili veya ahkam kesen hiç gördünüz mü İsrail'e e, Suriye'yi terk et, Suriye'yi işgal ediyorsun diyor mu mesela? Bunlar hep A B D-İsrail planının bir parçasıdır. Türkiye'nin Suriye politikası hep bununla uyumlu olmuştur. O yüzden yerli ve milli değildir. Baştan beri Türkiye'ye zarar verecek pozisyon. O bizi buralara kadar getirdi. Daha da yukarıya götürelim. Şimdi eskiden bir e, soğuk savaş dönemi vardı. A B D-Rusya e, kutupları vardı. Şimdi o değişti. Şu anda İngiltere A B D karşıtlığı, hatta İngiltere ile beraber Çin ittifakı, A B D ile neredeyse Rusya ittifakı var. Yani Rusya'nın Suriye'den çıkıp Ukrayna'da bazı kazanımlar elde etmesi, karşılığında da İsrail'in Suriye'de bazı kazanımlar elde etmesi A B D Rusya yakınlaşmasının bir sonucudur. Şu anda esas çatışma uluslararası düzeyde yerin altında İngiltere ile A B D arasında yaşanmaktadır. Bizim için önemi nerede? Bizim için önemi Kıbrıs'ta. Bakın Kıbrıs ileride çok büyük sorun olacak. Kıbrıs esas uluslararası politikanın Türkiye'nin bir numaralı meselesi olacak önümüzdeki süreçte. Bizim bunları şimdiden okuyup kurgulamamız lazım. Mavi Vatan diyoruz ya, Kıbrıs diyoruz ya, bakın Kıbrıs'ın üzerinde bazı planlamalar var önümüzdeki süreçte. A B D ve İngiltere eksenli, İsrail eksenli. Orada bazı planlamalar var. Bunları bugünden bizim oturup düşünüp buna göre planlamamız lazım. İç siyaseti hiçbir zaman uluslararası bağlantıdan e, azade değil. O yüzden hı hı. bu işin ta İmamoğlu'na kadar gelen taraflarıyla hepsini oturup o şekilde okumamız lazım. Bu okumayı eğer doğru yapmazsak o zaman sadece günlük politikalarla, günlük algılarla rüzgara kapılıp gideriz. Aa böyleymiş, söylemiş. Geri dönüp mesela baktığınız zaman Suriye'yi şimdi okuyorsunuz değil mi daha iyi? Oraya bir dünyanın dört bir tarafından, Orta Asya'dan getirttik, Afrika'dan getirttik, bir Özgür Suriye ordusu diye bir şey teşekkül ettirdik. Tamamını biz finanse ettik. yüz bine yakın bir ordu. Ne işe yaradı? Esad'ın yönetimini zayıflatıp bir taraftan da Kürtlerin hareketini başlattı, önünü açtı. Suriye'yi üç parçaya böldü. Kimin işine yaradı bu iş? İsrail'in işine yaradı. Şu anda İsrail istediğini elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Bu politikalar kimin eseriydi? İşte Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Erdoğan'ın eseriydi. Bugün onu geri dönüp sorguluyor muyuz mesela? O kadar hızlı gelişiyor ki coğrafya. Şunu düşünüyor musunuz siz? Mesela bir beş sene önce Esad rejimi yıkılacak, İsrail Şam'da alacak soluğu, neredeyse İran'a vuracak hale gelecek. Türkiye'de e, sınır komşusu olacağız İsrail'e. Bunları düşünüyor musunuz? O kadar hızlı gelişiyor ki biz bunları eğer bugünden öngöremezsek, Kıbrıs'ı da öngöremezsek yarın Kıbrıs'ı tartışmaya başlarız.
Muhalefet bunları okuyabiliyor mu sizce? Dediniz ya bunların hepsi bir bütün olarak değerlendirilmeli ve bu şekilde okunmalıdır diye. Suriye örneği verdiniz önceden.
Bu güzel bir soru. Bir öz eleştiri yapayım. Ben bunu e, tam manasıyla okuduğumuzu, muhalefetin, ben sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Bütün e, muhalefet yelpazesindeki herkesin ya da Türkiye'de yurtsever hassasiyeti olan siyasi kurumlar olarak söylüyorum. Elbette akademisyenler bu işte. Ben de bunları kafamdan uydurmuyorum. Bizimle görüştüğümüz, bilgi aldığımız, e, değerlendirmelerini dinlediğimiz insanlar var. Türkiye'de çok sayıda bu konuda yetkin akademisyen, bu işi iyi takip eden dış politikada mihmandar insanlar var ama e, maalesef siyaset belki de şundan dolayı, e, çünkü bu gündemle tartışmak zorunda kalıyoruz. Yani bugün tartıştığımız yarın başka bir gündeme geçiyoruz.
Evet.
Yani
Ama Amerikalı bu Jeffrey, ekonomist Jeffrey Sachs e, yapmış olduğu açıklamalar tabii bu sizin anlattığınızı çok yalın bir şekilde özetledi.
Evet, dile getirdi zaten. Evet.
Yani onu da Antalya Güvenlik e, Forumu'na nasıl çağırdılar, konuşturdular bizimkiler. Herhalde muhtemelen bu söyleyeceklerini bilmiyorlardı. Ama e, adam söyledi. Bence çok net, e, bütün süreci özetleyen bir şeydi.
Yani iki bin on bir yılında biz başladık dedi.
Ama üzerinde hiç kimse konuşmadı.
Evet yani söyledi.
Aslında iktidarın Suriye politikasının İsrail'e ve A B D'ye hizmet olduğunu çok net bir şekilde ortaya koydu yani.
Benim korkum şu, e, bugün buradan vereceğim mesaj bu, şu olsun. Benim korkum, Suriye'de zaten artık denklemin dışındayız. Net bir şekilde söyleyeyim. Hakan Fidan'ın ara gazı verip de kamuoyuna böyle algılar yaratması hepsi hikaye. Ben yerli ve milli Dışişleri Bakanı'ndan şunu beklerim. Kimsenin adına tutup Y P G, P Y D e, Suriye yönetimine entegre olsun demeyeceksin sen. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı. Sen diyeceksin ki gelsin bana entegre olsun. Bak o zaman ben tartışırım seninle bunu. Olur olmaz. Ama ben o zaman seni derim ki Türkiye için bir şey kurguluyor. Sen öbür tarafa entegrasyon senin ne alakası var yani? Bir kere burada onu açığa düşürüyorsun zaten. Benim esas korkum şu. Suriye'de kaybettiğimiz pozisyonu biz Kıbrıs'ta da kaybedebiliriz. Bundan sonra uluslararası konjonktürün, siyasetin hedefi Kıbrıs'tır. Bak buradan uyarıyorum. Ve hani bir daha ileri götüreyim. Belki de Bahçeli ile Erdoğan arasındaki en büyük e, ihtilaf Kıbrıs'ta oluyor. Belki bu söylem değişikliğinin içerisinde Kıbrıs'ta olabilir. Yani bu e, Batı'nın veya özellikle A B D'nin Kıbrıs'a bakışıyla İngiltere'nin Kıbrıs'a bakışı farklı olabilir. Burada bir farklı yol tutuş e, iktidarda belki Cumhur İttifakı içerisindeki en büyük çatlak olacaktır. Çünkü bu işin bir parçası da şu. Yani e, Erdoğan'ın Kıbrıs'a farklı bakış açısı değil. Erdoğan'ın Suriye'deki politikaları ve bugüne kadar getirdiği süreç Kıbrıs'ı zora sokuyor. Bakın onu tekrar söylüyorum. Yani Kıbrıs'ta önümüzdeki süreçte eğer bir oldu bittiyle karşılaşırsak bu yine Erdoğan'ın Suriye'deki yanlış politikalarının ve İsrail'le yürüttüğü yanlış siyasetin sonucu olacak. Hı hı. İşte o zaman Mavi Vatan'ı da tartışmaya başlayacağız. Belki bunları önden gören Bahçeli'nin bazı süreçlerle ilgili nasıl ki DEM Parti ile birdenbire kalkıp hı hı. ertesi gün el uzattı, farklı bir yeri tartışıyorsak bugün belki bu İmamoğlu meselesiyle ilgili de yine uzaklardan gelen bazı bilgilerle hareket edebileceğini de söylemek zorundayım.
Hı hı. Ee, çok önemliydi bence söyledikleriniz. Barış Hocam hemen size döneyim. Ee, burada e, aslında iki, ya bu konuyla ilgili iki sorum olacak. Biri Bülent Bey'in altını çizdiği bu meclis komisyonu. Yani kapalı kapılar ardında değil de herkes bunu görsün, bilsin. Bu sürece ilişkin ne oluyor, ne bitiyor. E, muhalefet mesela burada nasıl bir e, rol alacak? Hem onu sormuş olayım. Hem de e, Mustafa Bey'in söylediğini ben çok önemsedim. Şimdi siz aynı zamanda bir siyaset bilimci olduğunuz için bunu ayrıca sormak istiyorum. Hakikaten Türkiye'de o kadar fazla gündem var ki yani bir gün konuştuğumuzda ertesi gün artık konuşamaz duruma geldik.
Ve bunların hepsinin bir bütün olarak değerlendirilip de okunması gerektiğinin, aslında hepsinin işte sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan, işte Sırrı Süreyya Önder, yok işte DEM Parti şeklinde değil, yani bireysel, kişisel değil, bunun bir bütün olarak ele alınması gerektiğini ifade etti ve arkasına pek çok konu başlığında zaten sıraladı, evet. Dinledik. Buna katılıyor musunuz? Bunların hepsi e, bu süreçte evet bir süreç oldu. Bunun adı işte ister işte çözüm süreci, ister yeni süreç, artık neyse ve bir sonuca varıldı cümlesini bize kurdurur mu sizce?
Evet, çok özür diliyorum. Başlamadan e, daha netleştirmek için. Bahçeli'yi hatırlıyor musunuz? DEM Partili o süreci başlatırken yarın İsrail'le savaşabiliriz, İsrail komşumuz olacak dedi. O zaman daha İsrail henüz kendi sınırlarının dışına çıkmamıştı.
Zaten bir Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyu aslında açtı.
Bakın yani
Yani İstanbul'u işaret ederek.
ben hatta o zaman bir televizyon programında dedim ki ya İsrail bize nasıl geliyormuş falan filan dedim ya. Bakın oradan buraya geldi bu süreç. Bu fazla değil. Bakın altı ayı geçmedi bu zaman.
Evet. bir Ekim'de önce Cumhurbaşkanı söyledi, hedef İstanbul, Türkiye olabilir şeklinde.
O yüzden
Hemen arkasında barış için yaptık diye resepsiyonda zaten söyledi sizin kullandığınız ifadeyle ve sonrasında bir el uzatma oldu. Yani e, şu an gün barış günü, birlik ve beraberlik olma günü dedi, dışarıdaki durumlara dikkat çekerek.
Ama Bahçeli'nin bir bu hemen seçimden sonra söylediği meşhur bir söz vardır. Bir şey değişecek, çok şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez.
Hı hı. Evet, o cümlesi çok önemli.
Evet. Çok çok önce söylemişti yani.
ben Kıbrıs'a yine dikkat ettim. <laughs> Evet.
Peki sizin Kıbrıs notunuzu zaten altına hep çizdik e, bu şeyde. Birazdan Sezin Hanım'a da onunla ilgili dönüş e, yapacağım Sezin Hanım. Buyurun Barış Bey.
Ee, Mustafa Bey e, haklı. Kıbrıs'a gerçekten dikkat etmek gerekiyor ama sadece Kıbrıs'a değil, yani Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'in her bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü dünyada gerçekten Orta Doğu bölgesinde yeniden bir yapılanma var. E, bundan doğal olarak Kıbrıs'ta e, etkisini kalacak. Şimdi biz bize şöyle bir şey yaptırıyorlar aslanım. Ormanın içerisinde ağaçlarla boğuşmamızı istiyorlar ve sürekli bizi ağaçlarla uğraştırıyorlar. Biz ağaçları tanımlıyoruz, ağaçları konuşuyoruz. Ağaçların cinslerini, türlerini, sorunlarını konuşuyoruz ama biz ormanı göremiyoruz. Aslında Mustafa Bey'in orada söylemek istediği de sanırım o. Bizim ormanı konuşmamız ve orman üzerine belli tasvirlerde bulunmamız ve ormanı tanımlamamız gerekiyor. Abdullah Öcalan daha bu ilk mektubu yayınladığında biz sizle bir programdaydık ve o zaman yeni paradigma kelimesini konuşuyorduk.
Evet.
Ve ben o zaman programda da söylemiştim, yeni paradigma derken bunun zaten ulusal olmadığı ortada. Yeni paradigma bu bir çözüm süreci değil, bu içsel bir problem değil. Bu dışarıda uluslararası ilişkilerde uluslararası sistemin kurduğu ve Türkiye'ye bir yol, bu dayatma da yorumlandı. Böyle yorumlayanlar da oldu ama Türkiye'nin de yeni bir şekilde yeni bir pozisyonda yer alabileceği bir modeldi.
Bu model çerçevesinde Türkiye'nin Suriye'deki konumu, pozisyonu, bu konumlu pozisyonla beraber orada Kürt, e, P Y D, S D G'nin yapılanması doğal olarak bu içerideki süreci de etkileyecek. Şimdi e, ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Türkiye ile İsrail'in asla savaşabileceğini düşünmüyorum. Yani neden düşünmüyorum? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yakın müttefikinden bahsediyoruz. Hı hı. Ve özellikle bütün gözler İran'a doğru çevrilmişken Türkiye ile İsrail'in herhangi bir şekilde karşı karşıya gelmesi mümkünatı yoktur. Ama Türkiye ve İsrail karşı karşıya geliyormuş veya gelebilecekmiş gibi belli algılar üzerinden belli politikalar dizayn edilebilir ve bunun üzerinde durulabilir. Şimdi ne oluyor, ne bitiyor? Biz ki içeride direkt süreci konuşuyoruz. Ee, sanırım dündü e, yine P K K'nın önemli isimlerinden biri e, Cemil Bayık B B C'ye konuştu. Aslında o röportaj daha Türkiye'de kamuoyuna çok yer bulmuş değil, e, konu, yani yankı da uyandırmadı ama aslında P K K'nın sürece ilişkin olarak görüşlerine baktığımızda ve Kandil'den gelen açıklamalara baktığımızda sürecin ne aşamada olduğunu çok net görebiliyoruz. Bayık şunları söyledi Kandil'den gelen açıklamalar. Bizim Öcalan'la yapılan görüşmeye dair hiçbir bilgimiz yok dedi. Mesela bu çok önemli bir şey ama bize içeride öyle anlatılmıyor. İşte mektuplar geliyor, gidiyor, heyetler görüşüyor. İşte belli bir